Bursa Büyükşehir Belediyesi, afetlere dayanıklı bir kent oluşturmak amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Afet İşleri Dairesi Başkanlığı tarafından Hüdavendigar Kent Parkı'nı deprem parkı ve geçici barınma alanı olarak yeniden düşünmek temalı 2 günlük bir çalıştay düzenlendi.
Şimdi bunları değerlendirmek istiyoruz biz. Öngördüğümüz, değerlendireceğimiz şeyler bunlar.
Çalıştay, belediyenin geçen aylarda hizmete açtığı Afet Koordinasyon Merkezi'nde gerçekleştirildi. Farklı disiplinlerden uzmanlar, akademisyenler, sivil toplum ve yerel yönetim temsilcileriyle afet risk azaltma konusunda çalışan öğrencilerin katıldığı çalıştayda, Hüdavendigar Kent Parkı'nın deprem parkı ve acil durum sonrası geçici barınma alanı olarak tasarlanması ele alındı. Program kapsamında pilot bölge seçilen parkta bir saha gezisi de düzenlendi.
Hüdavendigar Kent Parkı'nı sadece bir kent parkı değil, aynı zamanda da bir acil durumdan sonra değerlendirilebilecek geçici bir barınma alanı olarak planlamak istiyoruz. Örneklerini Tokyo Belediyesi'nde inceledik. Bunları değerlendirip Bursa'mızda, Bursalı vatandaşlarımıza hizmet edecek kapsamlı, önemli bir alan oluşturmak istiyoruz.